Sevgili 7. sınıflar, EKA'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rasyonel sayıları birlikte göreceğiz. Rasyonel sayılarda bilinmeyeni bulmayla konumuza devam edeceğiz. Şimdi bu konuda özellikle şunu yapmanız gerekiyor. Sayıları burada artık size verilenleri blok halinde görebilmeniz gerekiyor. Bakın ben burada blok blok ne yaptım? Çizmişim. Sizin için buradaki görsel zaten konunun anlaşılması için çok güzel bir görsel olduğunu düşünüyorum. Buradaki temel amacımız x'in olduğu blokları ben ne yapıyorum? Kutu içine alıyorum. X'in mesela ilk bloğu nedir? Büyük bir blok. Ben buradan ne diyorum? Bakın 24'ü hangi sayıya bölersem ne bulurum? 6 bulurum. 24'ü hangi sayıya bölersek 6 buluruz? 4'e. O zaman 2 artı 6 bölü x artı 2'yi hop yan tarafa alıyorum. Diyorum ki sen 4'sün kardeşim. Hemen buradan x'in olduğu bloğu gene bakın daire içerisine alıyorum. Gördünüz mü? Bak kırmızı daire içerisine almışım. Üzerine şimdi ben çizdim. Diyorum ki 2'yi hangi sayıyla toplarsam 4 olur. Bak kutu hangi sayı demekti? İlkokuldan beri size ben vermiş olduğum derslerde hep söylüyorum. Kutu bilinmeyendir. Bak büyük bir kutunun içerisine çizdim. Acaba bu kutunun içerisinden ne çıkacak? 2'yi hangi sayıyla toplarsanız 4 yapar? 2. O zaman hop yan tarafa geliyor. 6 bölü x artı 2 neye eşit olacak? 2'ye. Bakın x'in olduğu bölümü ben ne yaptım? Gene blok haline aldım. Bu şekilde blok blok götürürseniz bu konuyu çok iyi anlarsınız. Soruyorum. 6'yı hangi sayıya bölerseniz 2 olur. 6'yı hangi sayıya bölersek 2 olur? 3'e. O zaman x artı 2 nedir? 3'tür. X'i bulabilmek için şu soruyu soracaksınız. 2'yi hangi sayıyla bak 2'yi hangi sayıyla toplarsan 3 olur? 1 ile. O zaman x yerine ne yazacaksınız? 1 yazacaksınız. Şimdi alıştırmaları yaptıkça zaten bu konuyu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şöyle yapalım. Mesela bu konuda şunu söyleyeyim. Blok halinde göreceğiz dedik. Hemen bloğumuzu alacağız. X'in olduğu bölümü blok haline aldım. Hemen soruyorum. 6'yı hangi sayıya bölersem 4 olur. Tabii ki de burada 4'ü kaldıralım. Çünkü 4 bizim işimizi zorlaştırır burada. Bunun yerine ben ne yazayım? 1 yazayım, olur mu? Burada 1 yazalım. 4'ü de bulabiliriz ama yani bu konuda gelen şeyler daha net çıkan sayılar olsun. 4 orada yanlış değil gelmiş. 1 yazalım. 6'yı hangi sayıya bölersek 1 olur? Hangi sayıya bölersek 1 olur? 6'ya. O zaman x artı 2'nin olduğu yere ben ne yazmam gerekiyor? 6 yazmam gerekiyor. Çünkü 6 bölü 6 1'dir. Şimdi yine aynı şekilde soruyoruz. 2'yi hangi sayıyla toplarsak 6 olur? Tabii ki de kaç? 4 ile. O zaman x yerine ne yazacağım? 4 yazacağım. X yerine 4 yazdığınız zaman sonuç çıkacak. Bakın inanmayan varsa deneyebilir. X'in yerine ben burada ne yazacağım? 4 yazacağım. 4 artı 2 eşittir diyeceğim. 6 bölü 4 artı 2 6. 6 bölü 6'dan ne çıkar? 1 çıkar.
Öğretmenim siz zaten onu bilerek yani 1 yazdınız öylelikle çıktı diyenler olabilir. Peki buna 1 değil başka bir sayı yazalım hemen. Ben ne yapıyorum? Bu şurayı sildim, temizledim. Mesela ben burada 4'ü kaldırıyorum gene. 4'ü çıkarız gene buluruz ama zorlar bizi. Ben buraya mesela 2 yazayım. Şimdi bak yine aynı şekilde soracaksınız. X'i ben bir blok halinde görüyorum. Ve şunu soruyorum. Ne soruyorum? 6'yı hangi sayıya bölersem 2 olur. Hangi sayıya böldüğümüzde 2 olur? 3'e. O zaman x artı 2'nin ben ne olduğunu biliyorum? 3 olduğunu biliyorum. Şimdi tekrar soruyorum. X'i bulabilmek için 2'yi hangi sayıyla toplarsak 3 olur? 1 ile. O zaman x'i ben buradan ne bulurum? 1 bulurum. İnanmayan varsa denemesi bedava. Şimdi bakın bu örneğe geçtiğimizde bu örnek çok güzel bir örnek. İkinci örnek. Bakın ben eksi 12 bölü x eksi 2 bölmüşüm ve eksi 3 bulmuşum. Ben eksi 12'yi hangi sayıya bölersem eksi 3 olur? Tabii ki de pozitif bir sayıya. O zaman soruyorum 12'yi hangi sayıya böldüğümüzde 3 oluyordu? 4. O zaman burası nasıl bir 4'tür? Artı 4'tür çocuklar. Kaçmış? Artı 4'müş. Ben eğer x eksi 2'yi normal artı 4'e böldüğüm zaman ne bulurum? Eksi 3 bulurum. O zaman hangi sayıdan 2 çıkarırsak 4 olur? Bak, blok halinde gördüğüm yer x şu anda. Hangi sayıdan 2 çıkarırsam 4 olur? Tabii ki de 6'dan. O zaman x'i biz ne yazacağız? 6 yazacağız. Eğer 6 yazdığımızda ne bulacağız? Sonucu eksi 3 olarak bulmuş olacağız. Bakın yan tarafa geçelim. Blok halinde görmemiz gereken yer x'in bulunduğu bölüm. Biz 3'ü hangi sayıyla toplarsak 12 yapar? Tabii ki de 9'la. O zaman diyorum ki x bölü 5'i 9 olabilmesi için hangi sayıyı 5'e bölersem 9 olur diyorum. Hangi sayıyı 5'e bölersek 9 olur? Tabii ki de şöyle yapalım. 45'i. Bunu yapabilmek için 9 parmağınızı açıp 5'er 5'er sayabilirsiniz. 5 parmağınızı açıp 9'ar 9'ar sayabilirsiniz. Veya biraz daha işi ilerletenler şunu yapabilir. İçler dışlar çarpımı dediğimiz x çarpı 1 x'tir. 9 çarpı 5 45'tir. Buradan x'ini buluruz. 45 olarak bulmuş oluruz. Anlaşıldı mı? Şimdi diğer <clears throat> örneklere geçelim. Bunları örnek yaptıkça görürsünüz. Yine aynı şekilde bakın burada ben blok halinde görmem gerekiyor. O zaman ben soruyorum. 4 ile hangi sayıyı toplarsam 5 olur? Tabii ki de 1'i. O zaman x artı 1 bölü 3'ü ben ne yazmam gerekiyor? 1 yazmam gerekiyor. Şimdi yine aynı şekilde soruyorum. Hangi sayıyı 3'e bölersem 1 olur? Tabii ki de 3'ü 3'e böldüğüm zaman 1 olur. O zaman x artı 1 neye eşit olması gerekiyor? 3'e eşit olması gerekiyor. Şimdi yine aynı şekilde soruyorum. 1'i hangi sayıyla toplarsam 3 olur? Bunu çocuklar bilebilir artık. Tabii ki de 2 ile 1'i topladığımız zaman 3 olur. O zaman ben buradan x'i ne buluyorum? 2 olarak buluyorum.
Bakın devam ediyorum. X'in bulunduğu bölümü blok halinde görüyoruz. Bakın bu çizgi altla üstü ayırmış zaten. Şurası bir blok. Ve soruyorum. 21'i hangi sayıya bölersem 3 olur? 21'i kaça böldüğüm zaman 3 olur? 3'er 3'er sayabilirsiniz zorlananlar. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 tane saydığınızı göreceksiniz. Kaçmış? 7. O zaman şu blok ne olacak? 7. 4 artı 9 bölü 3 eksi x'in ne olması gerekiyor? 7 olması gerekiyor. Bakın x'in bulunduğu bloğu ben tekrar kutu içine alıyorum şöyle. Soruyorum. 4 ile hangi sayıyı toplarsam 7 olur? Bunu çocuklar bile biliyor. 3. Şimdi yine aynı şekilde soruyorum. 9 bölü 3 eksi x neye eşitmiş? 3'e eşitmiş. Bu sefer x'in bulunduğu bloğu daire içerisi kutu içerisine alıyorum. 3 eksi x 9'u hangi sayıyı bölersem 3 olur? Tabii ki de 9'u 3'e böldüğümüz zaman 3 olur. Demek ki 3 eksi x neye eşitmiş? 3'e eşitmiş. Şimdi soruyoruz. 3'ten hangi sayı çıkarırsak 3 olur? Bunu çocuklar bile biliyor. Tabii ki de 0'ı. 3'ten 0 çıkarttığın zaman 0 olur. X'i biz ne bulduk o zaman? 0 bulduk. İnanmayan varsa x'in yerine 0 koyar ve sonuca ulaşmaya çalışır. 9 bölü 3 3'tür. 4 artı 3 7 yapar. 21'i de 3'e böldüğünüz zaman, pardon 21'i de 7'ye böldüğünüz zaman 3 sonucuna ulaşmış olursunuz. Bakın burada yine aynı şekilde x'in bulunduğu bölüm bakın. Neresidir? Şurasıdır. Fark ettiniz mi? Bak sayıları bu şekilde baştan beri bak hep ikişerli bloklar halinde ayırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Soruyorum. 4'ten kaçı çıkarırsam 0 olur. Hocam bunu da sormayın artık diyenler var. Tabii ki de 4'ü. O zaman 24 bölü 8 eksi 6 bölü 8 eksi x ne eşitmiş? Eşittir 4'e eşitmiş. Bakın yine 2'ye böleceğim. 24'ü kaça bölersem 4 olur. Tabii ki de bunu biliyorsunuz. Tabii ki de kaç olacak? 6'ya. O zaman ne diyeceğiz? 8 eksi 6 bölü 8 eksi x ne olması gerekiyor? 6 olması gerekiyor. Yine bakın soruyorum. 8'den hangi sayıyı çıkarırsanız 6 olur. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Tabii ki de 2'yi. O zaman ne yazacağız? 6 bölü 8 eksi x'in ne olması gerekiyor? 2 olması gerekiyor. Yine aynı şekilde soruyoruz. 6'yı hangi sayıya bölersek 2 olur. Bakın blok haline aldığım yer ne oldu? 8 eksi x oldu. O zaman ne yazacağız? 8 eksi, kalemimizin rengi mavi olsun. 8 eksi x'in ne olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor. 8'den hangi sayı çıkarırsak 5 olur?
Bunda kaç olması gerekiyor? 8'den 5'i çıkardığımız zaman 3 olur. O zaman biz x'i burada ne olarak bulduk? 5 olarak bulmuş olduk. Şimdi sıra sizde. Burada x'in yerine gelmesi gereken sayı bulmanızı istiyoruz. Ve yorumlar kısmına da yazmanızı bekliyorum. X'in kaç değerinde olduğunu yorumlar kısmına yazarsanız ben de konunun anlaşıldığını öğrenirim. Ve bu konuda çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimiz burada bitmiştir. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.